Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi bir analig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Açıklamada Instagram ve Twitter adresim var. Onları da mutlaka takip etmeyi unutmayınız. Her gün gibi gibi şeylerle karşınızda olmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi zaman ilerleyelim, antrenman moduyla gidelim. Maçımız kupa maçı olacak arkadaşlar. Kupa maçı olacağı için yedi kadroya çıkacağız. Ben bir kadroyu düzenleyeyim. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Kupa maçı olduğu için rakip de kolay zaten, güçlü, güçlü bir takım da değil. Hiç oynamadığım oyuncu adı oynatacağız. Morgan var stoper, zaten onu satmıştık. Bir kere oynasın gitmeden. Kadromuz bu şekilde olacak. Bir bakalım. Formada karışıklık olmaz ve başlangıcı diyelim. Her iki takımı da yürekten başarılar diliyoruz. Evet arkadaşlar, kendi evimizdeyiz.
Wherever you are, pleasant
Üstüne F C Old Trafford dedi.
the the ground tonight for a game.
Ne, değişti mi acaba? Hiç anlamış değilim. Hızlıca bir efekti geçtik.
Outside of the been bumper to bumper
Maçın maçta da başlamış oldu böylelikle.
full and uh, torrent
McDowell, Morgan, King,
until half time.
Codley, Harrington, Ghezzal, Ollikainen hazır pasını kaybettiler. Hata çıkacaklar. Smith, geldi pası Ferguson. Ferguson gidiyor.
He gets past his
Ferguson, Olikay, McDowell ama hakem faul verdi. Nerede faul? Bir bakalım. Şu hareketi dişik atmış. Ah McDowell. Orta geliyor. Sonradan sekti. Top kornere çıkıyor.
given a corner.
Bakalım. Maçı gol, gol atarsa elenmeyelim durduk yere. Orta geldi Williams. Kaleci Altay. Aferin Altay. Refleksi iyi diyebiliyorum Altay'ın oyunda. Güzel çıkardı. Benkovic.
So, despite all this,
Uzun yolladı. Savunma indirdi. Legnard. Legnard'ın pası geçmedi. Ollikainen. Iheanacho.
what it takes.
Onun pası Harrington'a.
Chance to
Harrington tuttu. Ortaladı. Savunmadan sekti Harrington.
it's in the box.
Teixeira.
His head up.
Teixeira'nın pası King.
King.
Kaleye bakıyor King. Şutu çekti. Üstten orta. King'in şutu üstten out'a gidiyor. Dakika kırk üçte.
Good touch uh, and decent, decisively goal.
McCarthy uzun yolladı. Thompson kontrol etti ama Morgan Araya girmeye çalışıyoruz.
That is off.
Mahoney.
Time.
Mahoney ortaladı. Smith vurdu. Kaleci Altay. Smith. Mahoney.
So who's he picking up?
Mahoney. Bitiyor artık maçı diyoruz. McCarthy. Döndü. Williams vuracak. Thompson. Verdi pası Smith.
Goes back.
Williams. Ferguson. Araya girdi. Harrington. Ghezzal ve ilk yarı sıfır sıfır bitiyor. İstatistikler düzeliyordu. kırk altı üstünlüğümüz var. İlk yarıyı ben beğenmedim. Takım adına söyleyecek olursak.
Away from the first
Morgan'dan King'e.
So far, change now.
Ghezzal. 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 Olikaynen. Verdi pası Iheanacho. Şut ve kaleci çıkartıyor. Mutlak golü kaçırdık Iheanacho'yla.
Well, that was high-class goalkeeping there to
Ghezzal konuyu kullanmaya gitti. Dakika elli üç. Ceza sahasına çıkabilir. Orta kafa savunmadan sekiyor. Kut. Verdi Kut. Onun pası Morgan. Morgan şut ve kaleci çıkartıyor. Cooper.
Tries to get it clear.
Ferguson.
And it's
Uzun yolladılar. Smith indirdi. Cody. Cody'yi performansı birazcık beğendim. McDowell sıkıştırıyor. Smith şutu çekti. Kaleci Altay. Bravo Altay. Bu maçta ikinci ve üçüncü kurtarışı Altay'ın.
sparkling save.
Maçı iyi başladı. Oyun değişikliği yaptık.
Sparkling.
Ellington yerine Adrian Silva verdi.
Sharp.
Dakika altmışta. Orta geliyor. Thompson. Orta gitti. Bir an dedim. Yiyeceğiz golü. Orta saha hakimiyetimiz yok. Yani gitmiş bu maçta. Kafa savunmadan Olikayne sıkıştıracak. Cody aldı mı? Aldı. Verdi pası Ghezzal. Ghezzal'dan Olikayne. ikiye bir geliyoruz. Olikayne. Olikayne şut ve orta gitti. Olikayne mutlak golü kaçırıyor. Aynen böyle üzülüyoruz.
But he couldn't make it click.
Bu gol de kaçmaz ya. Oyunu değişiklik yaptı arkadaşlar. Ghezzal'ı çıkartıp oyuna Gray'i soktu. Dakika yetmişti. İhtiyacımız vardı birazcık. Orta geliyor bu arada. Kafa savunmadan Morgan indirdi. King. King'in pası Benkovic. Pası yerden Iheanacho. Döndü vurdu direkten. Aferin arasında kaçan toplar.
Proving to be a very good spell. The intensity is great, but
Bu kadar da şanssızlık olmaz yani. Rakip kolaydı. yedi kale çıktım. Ya bu kadar kötü oynayacağını muzu hiç düşünmedim.
away.
Bradford verdi. Williams şut. Altay. Yemeğim golü teksine çıkardı. Dakika yetmiş dört. Hadi üç nefsi son dakika golleriyle bu maçı kazanabilirsin.
King.
King,
Gray.
Iheanacho, McDowell, McDowell ortaladı. Kafa sekti. Iheanacho ve gol! Boşta kaldı. Sans topu yanımızda ve Iheanacho atıyor. Üstüne F C bir sıfır öne geçiyor. Bu işte.
Golü tekrar izleyelim. Sans topu doğuracak diye düşündük. Gezi, gezi çıkardı Gray'i oyun sürdük. Ortası top boşa kaldı. Vurma pozisyonda boy avantajını kullanarak topu ağlara götürdü. Iheanacho.
Has a little bit of breakthrough, so do they hold on.
Mahoney araya girdi Adrian Silva. Olikay'ından Iheanacho. Iheanacho pası Gray. Şut ve kaleci çıkartıyor. Olikay'ın bastırdı. Savunma uzaklaştırdı. Teixeira. Adrian Silva. Ku.
Just a question of running down the clock now.
Ku'nun pası geçmedi. Adrian Silva. King.
Kick.
Ku'ya pas. Ku.
Chowdhury.
Morgan.
Four.
Son iki dakika içindeyiz. Teixeira'ya pas. Mahoney. Teixeira yoruldu. Vallace'den Williams'a. Williams'a uzun yolladı. Ku araya girecek. Girdi. King'in pası Gray.
Get it forward quickly.
Gray. Iheanacho. King. Iheanacho. Ters kanada döndü Gray. Gray orta pası yapabilir. Gray orta Iheanacho ve out'a gidiyor. Artık maç birazdan bitecek. Uzun yolladı ve maç bitiyor. Zorlandık ama Iheanacho'nun seksen dördüncü dakikadaki golüyle bir sıfır kazanmayı bildik. Direkt şöyle bir istatistiğe bakalım.
Matters more than the
yüzde elli dokuza kırk bir güzel. Pas şeyi güzel. on şut çektik, bir isabetli. Peki bir şutun üç isabetli. Hepsini de kurtardık. İstatistik'e bir bakalım. dört kez kurtarış var Altay'ın. Şöyle bir kısaca bir bakalım. Defans attı Morgan'ı beğendim ama gönderdik. Bakacak olursak sağ bekli sol bekin etkisizliği vardı bu maçta. Tabii ki orta sahada güç kaybı vardı. King'le Harrington'ı oynattık. Olikay'ın iyiydi. Gezler iyi sayılır yani. Iheanacho'nun golü var. Güzel. Adrian Silva ve Gray. yirmi dakika oynadı ama iyi bir performans sergiledi. Bir bakalım. Sonuçlar böyle. Rakibimiz kim olacak? Brentford R V adındaki kulübüyle takım oynayacağız. Çeyrek finale bir adım kala. Bir sonraki maçımız Trabzonspor'da Türkiye'de olacak. Bakalım bu maçı nasıl olacağız? Takım rotasyonu ikinci bölüm. Galiba yine konuşacağız. Tam gücünüzde olmamıza rağmen son maçı kazanmayı bildiniz. Her tarafından sergilenen performansı ne kadar önemliydi. Hı hı.
Bu takım müthiş bir derinliğe sahip olduğunu kanıtladı diye diyeyim. Çok da ölmeyeceğim, çok da iyi oynamadı. Derinliğimiz var. En azından oynatarak kadroyu alıştırmaya çalışıyoruz. Fazla bekletmeden sonraki maça gidelim. Trabzonspor kadrosu bu şekilde. Sörloth'lar falan var. Güzel takım değiştirmeden başladığımız için bu kadrodalar. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz bu şekilde olacak. Az kadroya çık çıktık. Artık az kadromuzda Gray oynuyor arkadaşlar. Bakalım bu maçı kazanabileceğiz mi? Forma karışmaz ve basın vuruşu diyerek ikinci maçımız trabzonspor Üstün F C. Bir arkadaşlar, trabzonspor Üstün F C'ye karşı
This crucial for them to see
bir şey.
the hardest and of course
Bakalım Türk oyuncularımız Türkiye'ye geldi.
this the greatest
Maça başladı. Rakip takım trabzonspor ev sahibi.
far.
Bu maçı kazanarak gruplarda üçte üç yapmayı hedefliyoruz. Bilal Başaçıkoğlu, Sosa, Sörloth, Madison araya girdi.
This is a very venue.
Tielemans, Çağlar Söyüncü, Madison.
He started here.
Madison topu sürüklüyor. Uzun yolladı. Barnes indirdi. Tielemans.
Maddison,
Guilherme araya girdi.
and it's played forward, and the counter is on.
Bilal Başaçıkoğlu uzun yolladı. Sörloth. Top ağırlığımızda. Sörloth attı. Trabzonspor bir sıfır öne geçti. Ne oldu?
Here's the shoot.
Savunma arasına atan topta savunmamız ne bu kadar uyuduysa. Güzel bir pas verdi. Merih Demiral uyudu. Sonra golü yedik. Sosa.
Back in. Well, the task
Ndidi araya girdi ve uzun bir pas. Vardy.
waste time.
Vardy arada kaçı kaçı karşıya Vardy. Vardy ve top kornere çıkıyor. İnanılmaz açıyı kapattı trabzonspor savunması ve Uğurcan iyi çıktı. Korner de biliyorum ama korner verdi. Maddison korneri kullanacak.
And it's been taken short.
Ricardo Pereira, Maddison. Çıkardı Gray, vur topa. Barnes şut ve gol! Barnes atıyor. Eşitliği sağlıyoruz. Gene klasiğini konuşturdu Barnes.
You just have
Ben bu Barnes'ı bayağı beğeniyorum yani.
to be hard on the goalkeeper, but all over the place.
Genç oyuncu Barnes golü attı. Golü tekrar izleyelim. Gray vurmadı, pası verdi. Sağ solla Uğurcan'ı avlıyor. Keşke bize gelseydin aslanım. Sosa aldı.
The first period.
Geriye döndü Campi.
Here.
Uzun Guilherme doğru araya girdik Maddison. Onun uzun pası Vardy. Vardy ve gol!
Vardy atıyor. Deplasmanda iki bir öne geçiyoruz. İşte bu. Moralimiz yıkılmadı ve öne geçti dakika yirmi dörtte.
Play on the counter.
Çok güzel bir uzun pası denedi. Bu maçta uzun paslar konuşacak belli oldu. Madison galiba uzun pası yolladı ve güzel bir soğukkanlılığıyla golü attı. Uğurcan açıyı kapatmaya çalıştı ama usta ayak Vardy topu ağlara gönderdi. Uzun yolladı, top bizde. Ndidi. Ndidi. Ndidi verdi pası Tielemans. Tielemans'tan Gray. Gray'den Barnes'a. Barnes şutu çekti ve harika bir gol daha geliyor. Barnes atıyor. üç bire geçiyoruz.
They are
Bu adam bug'lı mı? Ne biçim şuta çekiyor? Golü tekrar izleyelim. Ndidi'nin pasıyla bir atağa çıktık.
reaching now. Tempted and teased the keeper.
Topu buluştu.
Get to it.
Şurada Barnes güzel bir faulü gene diyebiliriz.
Just
Direkt çarpıyor. Gol oluyor. üç bir. Bu maç farklı bir gidebiliriz.
Leicester two goal lead.
Dakika otuz yedi. üç bire geçiyoruz trabzonspor deplasmanında.
To increase they should uh, be really positive about this.
Hüseyin Türkmen. Kampi. Uzun pas Urena. Urena'dan savunma pas Çağlar. Top bize kalır mı? Pereira. Gülerme. Pereira. Pereira araya girdi Ndidi. Defansif orta saha oyunumuzu beğeniyorum.
Really like
Barnes verdi pası Vardy'ye.
real defending.
Ama Kampi topu iyi sakladı. Uzun yolladılar. Top gene bizde.
Ndidi
Ndidi'den Vardy'ye. Barnes oradan güzel bir pas ama ne yaptı belirsiz. Araya girdi Pereira. Tielemans, Gray, Tielemans şut ve out'a gitti. Bu takım şampiyon olacak. Her kulvarda iddialıyız. Kadromuz güçlü. Kale, bu arada Er, Erci varmış. Uğurcan dedik ama Erci varmış. Çağlar. Ve ilk yarı üç bir bitiyor.
To the first half.
yüzde elli beşe kırk beş Trabzonspor'un üstünlüğü var. İki şut çektiler. Onlar bize yedi şut çektik.
So
Bir bakalım. Yedeklerde mi Uğur, Uğurcan? Uğurcan yedekteymiş.
can come out in the second
Ondan üç gol yedi Trabzonspor.
to do.
Ben de diyorum yani niye, nasıl bu kadar kötü oynuyor Uğurcan diye. Neyse. Döndü boşluk kısmına Abdülkadir parmağı.
Trying to
Abdülkadir araya girdik. Faul verdi.
Sometimes a loose foul can trigger a complete
Sosa orta yapacak. Melisa sarı kart gördü.
makes even less sense.
Sosa ortaladı. Sörloth indirdi. Sörloth şutu çekti. Schmeichel uzaklaştırıyoruz.
Forward.
Yine bir faul verdi.
Decision for the referee.
Bu sefer biz mi kullanacağız? Bakalım, e, bize vermiş. Sörloth. Urena.
Slipped through.
Ortaladı. Novak. Novak Pereira dokundu. Taç. Trabzonspor'un dakika yetmiş ikide. Abdülkadir çıkardı topu. Top bizde. Gray. Vardy.
Great from another You have to admire.
Döndü Prayet'e. Prayet. Yerden Vardy'ye. Vardy'den Gray'e.
Forward and
Onun pası Vardy aldı. Vardy şut, kaleci Erce. Kornere çıkıyor top. Güzel bir şut denemesi. Bence iyi vurdu.
Really dug out Magnificent.
Ama kalecinin üzerine vurdu. Orta geliyor. Vardy şutu çekti. Nasıl bir pozisyon oldu öyle? Prayet'e. Prayet'in pası geçmedi.
Now that he scored, this defence is on high alert.
Killer. Pası Barnes. Barnes'ın pası Vardy döndü, vurdu ve golünü atıyor Vardy. dört bir yapıyoruz. Bu maçta farkı geçeceğimizi düşündük ve Vardy atıyor. dört bir öne geçiyoruz. İşte Schmeichel'ın mutluluğu.
The keeper's Peter. He just until it was
Bunu tekrar izleyelim. Kilwell'den Barnes'a, süper oyuncu Barnes güzel pas verdi. Döndü, vurdu ve Elçi'yi ağladı.
free from
Trabzonspor hatası Elçi'yi oynatması bence. Bu maçın skoru böyle olmasının sebebi.
chance to turn
Biz de iki oyuncu değişiklik yaptık. Adamlar N'Sakala'yı almışlar.
is three.
Ekuban'ı onlar da üç oyuncu değişiklik hakkını kullandılar. Vardy sıkıştırdı. Koyu aldık, Ndidi çıkardık. Bir de Gray'i çıkartıp A V C Perez'i oyuna sürdük. Artık işi Rolanti'ye aldığımız için böyle yaptım. Çağlar Söyüncü'den Ricardo Pereira'ya. Pereira. Merih Demiral. Uzun yolladı Kilwell'e. Kilwell bastırıyor. Barnes.
Well to that
Barnes çekti, ortaladı. Vardy, kaleci Erce. Pereira topu taca attı. Erce de iyi çıkardı. Erce aslında iyi kaleci. Ama daha gücü düşük. Pride. Verdi pası Barnes, şut ve gol. Dakika seksen sekiz. Üç nefsi oku çekiyor Barnes. Hat-trick yapıyor.
Delirious is you
beş bir öne geçtik. Trabzonspor oyuncular mutsuz. Ama biz bizim takım gücümüz daha iyi diye düşündük. Ve beş bir yaptık.
Made three.
Keşke yani Türk temsilcimize karşı böyle bir fark atmasaydık ama yani bunu ben oynamadığım için yapacak da bir şey yok.
Strategy take to stop
Urena,
Leicester opponents apart.
N'Sakala, Nwakaeme,
They are utterly
Nwakaeme dribling halinde, Nwakaeme ortası korner.
surprisingly completely stolen.
doksan altı iki gösterdi. Artık maç bitti artık. Orta geldi, Nwakaeme vuramadı.
Ku topa yakın.
It's gone up and away.
Vücudu iyi koydu. Vardy. İleride tek başına Vardy. Vardy. Çekti ve maç bitiyor.
That
bir sıfır geri düştüğümüz maçı farklı skorla beş bir skor yendik.
fabulous, dragged
Maçın adamı kesinlikle Barnes olmuştur. Maçın istatistiklerine bakacak olursak on üç şut çekmiştik. on isabetli beş gol. Yine de güzel bir istatistik.
was
Barnes maçın adamı seçildi. Şöyle bir bakalım. İstatistikleri defansta Merih Demiral'ı pek beğenmedim. Kilver'le Pereira iyiydi. Ndidi iyiydi. Orta sahamız gene iyiydi. Az kadroya dönünce takım tıkır tıkır oynadı valla. Gray iki asist atmış. Pride bir asist. Güzel. Böyle bir performans sergilemiştik. Bakalım diğer sonuçlar nasıl? Trabzonspor üçüncü sırada. üç maçlar oynadı artı bir. üç maçımız daha var. Beşiktaş ikinci dört puanla. Başka Malatya bir puanla. Başka da Türk takımı yok diye biliyorum. Bir sonraki maçımız Southampton'la evimizde olacak. King'e teklif almış yedi yüz bin. Birazcık arttı teklifi. Ne diyor? Aslında tamam, dokuz yüz altı bini bir takasla kimi alabiliriz? Türk oyuncu var mı? Türk belki varsa aradık. yüzde beş de opsiyon ekleyelim. Bir bekleyelim bakalım. Ve arkadaşlar bölümümüzün üçüncü maçı Southampton'a karşı olacak. İlk on birimize bakalım. Schmeichel ölmüş. Defansa bizim bu adam da ölmüş. Herkes yani yine ölmüş. Gray'i oynayacağım. Barnes'ı yorulursa çıkartırız. Mendy çıkart. Elphinstone yerine kimi alalım? Rusya yukarı çıkartalım. Bence ilk on bir güzel. Şuradan da hücuma katacakları işaretleyip rakibimiz Southampton pastan vuruşu diyelim. Her iki takıma da başarılar. Ve arkadaşlar bölümümüzün üçüncü maçı Southampton'a karşı kendi evimizde oynayacağız.
Skies, almost no beautiful game.
Maç başladı. İşte üç yaparak bölümü bitirelim. Madison.
Barnes gönderdi Kilver, Kilver çekti. Maddison vuracak, vurmadı. Tielemans şut ve out'a gidiyor. Tielemans verdi pası Gray, Gray'den Pereira'ya. Hadi Pereira. Orta savunmadan sekti Tielemans. Ricardo Pereira.
A really good
Pereira verdi pası Barnes, şut ve kornere çıkıyor top. Güzel bir atak tercih ettik.
Well, that might have been a touch ambitious.
Maddison verdi pası Kilver, orta savunmaya çarptı, sekiyor. Top gene bizde, Ndidi. Çağlar'dan Kilver'e, Kilver.
Not
Kilver'den Barnes, Barnes şutu çekiyor ve harika bir gol daha Barnes'ta. Bir dakika yirmi dokuz, Barnes atıyor. Üstüne F C bir sıfıra geçiyor. İşte oku çekip fırlatıyor. Aferin Barnes. Ben bu adamı bayağı destekliyorum yani.
I'm not surprised to see him elect to shoot from there, considering how much movement can be generated on the ball. Great hit.
Çağlar indirdi, Ndidi.
A establish.
Verdi pası Gray. Tielemans'tan Vardy, Vardy.
Yeah, I know there's plenty of work to do to I can actually say.
Tielemans, Gray, Gray. Verdi pası Pereira'ya. Ricardo Pereira.
Straight out wide.
Pereira çekti.
Lovely bit of skill.
Pereira sokuluyor. Tielemans, Maddison vur topa. Barnes, Barnes kale çıkardı. Tielemans çıkardı. Pereira, vur topa. Pereira vurmadı. Savunma topu kesti. Maddison verdi pası Tielemans.
Finish.
Gray. Hadi Gray. Gray. Gray gidiyor. Gray gitti. Gray gidiyor. Gray sokuldu. Verdi. Verdi. Şut kaleci. Güzel bir pozisyon. O rakip şaşırsın. Şaşırmadı. Killer. Killer. Verdi pası Maddison'a. Maddison. Maddison topu kaybetti ama hakem verdi faulü. Bakalım nasıl kullanacağız Maddison'la. Topu sahip olma yüzdemiz çok yüksek. Orta geliyor. Gray. Boşta kalırsa kaleci Foster. Dakika kırk iki. Armstrong. Armstrong topu yavaş yavaş sürüklüyor. Verdi pası Long'a. Long. Karşısında Kilver. Kilver ayağını soktu ve topu aldı. Barnes.
Better of him this time, and I go again.
Barnes. Verdi pası Vardy. Maddison. Kilver.
Nowhere.
Kilver.
It's quite a run he's making here.
Kilver ortası yaptı. Barnes alamadı ve ilk yarı bir sıfır tamamlıyoruz. İstatistikler böyle. Çok iyi topu sahip olma yüzdemiz var. İkinci yarıya fazla bekletmeden başlayalım.
They produced just one goal.
Kilver topu aldı. Maddison'dan Barnes'a. Barnes. Verdi pası Vardy. Tek pas Gray. Şut ve gol. Gray atıyor. iki sıfıra geçiyoruz. İyice bu maçlara atıyoruz.
Golü tekrar izleyelim. Güzel bir pasla çıktık. Barnes ne yaptı dedik. Vardy pas. Oradan da Gray'e boş pozisyon. Falsolu bir şut ve gol atıyor. Gray ile üstüne eşit.
Very comfortable. Well, with this kind of ability, dish on and, and totally clear.
Uzun yolladılar. Top bizi kalır mı? Çağlar. Ndidi, Barnes. Barnes yukarı pas verirse tehlikeli olabilir. Barnes, Killer, Madison, Tielemans, Vardy döndü, Vardy şut ve gol! üç sıfıra geçiyoruz. İşte teknik direktörümüz seviniyor. Ve güzel bir gol Vardy'den. Golü tekrar bir izleyelim. Şurada güzel bir paslaşma yaptık. Ve Vardy topu aldı, döndü. Güzel bir vuruş ve üç sıfır öne geçirdik. Provice'den Djenepo'ya verdi pası Ings.
Plays it back.
Djenepo, Djenepo, Djenepo döndü, vurdu. Kalecimiz Altay Bayındır. Artık son on dakikaya giriyoruz. Amartey. Tielemans'tan Ndidi. Tielemans. Madison'dan Kilwell'e. Kilwell. Kilwell topu aldı.
He's getting
Madison. Madison'dan Olikayna. Verdi pası Gray. Tek pas Russo. Russo şutu çekti. Kaleci Foster için kolay top. Djenepo uzun yolladı. Çağlar indi diğerde Ndidi.
the right position to intercept.
Amartey. Tielemans. Russo. Verdi pası Gray. Gray aldı. Sıyrılamadı Gray.
Fraser Forster that a
Uzun yolluyorlar. Top bizi kalır mı? Ings. Verdi pası Bertrand yerden gönderdi Armstrong. Armstrong şutu çekti. Out'a gitti. Gol yeşil bir ara çok geçirdi.
So here comes the substitution. It's going to double
Dakika seksen dokuz Altay'ın pası Merih Demiral. Tielemans'tan Merih Demiral'a. Çağlar Söyüncü. Madison, Ndidi, Olikaynan, Russo, Gray, Gray'in pası Amartey.
Two
Amartey ortaladı. Olikaynan kaleci çekti. Olikaynan alabilir mi? Alamadı ve maç bitiyor. üç sıfır kazanıyoruz. Barnes, Gray ve Vardy'nin golüyle. Maçın istatistiklerine şöyle bir bakalım. Güzel bir oyun sergiledik. Direkt istatistiklerden maçın adamı Vardy olmuş. Şöyle bir istatistiklere bakacak olursak. Defans hattımız güzel. Orta sahamız gerçekten müthiş oynuyor. Barnes inanılmaz bir oyuncu. Vardy de iyi bir santrafor. Rusya'yı geçmemiz lazım. Olikay'ın da geçecek. Amartey de iyi oynuyor.
Bakalım ana skoru şöyle. Ligde bir maç oynamış olduk bu maç arkadaşlar bu bölümde. Lideriz. Chelsea düşüyor. Hadi hayırlısı değil. Bir sonraki rakibimiz Sheffield United olacak ama bir sonraki bölümde arkadaşlar şöyle bir görüşmelerde ne varmış bir bakalım. King'e teklif gelmiş. Güzel. Satır kabul et ve yollayalım. Maç bütçemiz de arttı. Fiyatımız da artsın. Şu ikisi gelecek. Sonuçlandıramadı. Oraya almıştık. İstemiş, istek görmüştük. Olmadı. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümde arkadaşlar, pazar günü gelecek olan bölümde ilk maçımız Sheffield United'da olacak. Ardından Liverpool kendi evimizi ağırlayacağız. Zorlu rakip. Ve ardından yine bir trabzonspor maçı, bu sefer kendi evimizde oynayacağız. Yavaş yavaş arkadaşlar ligin diğer arasına doğru ilerliyoruz. Bakalım bu maçı kazana, kazanıp neler yapacağız hep birlikte göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ekranda gördüğünüz videoya tıklayarak izleyebilirsiniz. Diğer taraftan da kanalıma abone olma butonu var. Abone olabilirsiniz. Eğer bu seri çok iyi bir izlenme ve çok iyi bir beğeni gelirse haftada iki bölüm çekiyorum arkadaşlar. Sizin isteğinize bağlı. Her gün gümbür gümbür şeylerle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım inşallah sizin desteğinizi boşa çıkarmayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. otuz altı aboneyiz. Güzel bir ilerleme kaydettik. yüz abone, sonra bir beş yüz bin aboneye doğru gideceğiz. bin abone ulaşırsak çok farklı ama çok farklı içeriklerle karşınızda olacağım arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Back from the dead.